Bir şey söyleyeceğim bak. Ben abimin halini pek iyi görmüyorum. Aşağı indiğinden beri ağzını bıçak açmadı. Anne bak Melis'e bir şey yapmaz mı? Öldürür mü?
Tövbe de tövbe de tövbe de.
Vallahi bir keresinde İbom ceketine çorba döktü diye onu kaşıkla dövmüştü. Ay ceketi için bunu yapan arabası için neler yapmaz.
Saadet.
Anne!
Sus be. Şomazlı. Öldürecekmiş. Ne öldürecek?
Göreceğiz.
Allah'ım abime sakinlik ver ya Rabbim. Anne oku üfle oku üfle.
Okuyorum, okuyorum.
Allah kızma bir şey olmasın ya Rabbim.
Heh.
Aa!
Aa!
Aa! Ay dağıtmışlar. 250-300 bin liralık masraf var bu arabada.
Aa, aa, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ay, şey küçük bir sürtünme olmuş, çizik olmuş. Onu zaten öpücükle çekerler. Farları da sen zaten kullanmıyorsun. Geceleri evdesin. Sorun yok.
Ay.
Dayı çok kızdığını biliyorum. Ama özür dilerim senden.
Aa! Ne yapıyorsun abi?
Haşmet ne yaptın?
Şu araba için mi vurdun bana ya gerçekten? Değer mi sence ya?
Değer. Değer. Araba benim umurumda mı zannediyorsun sen ya? Ha? Seni bin tane arabaya değişmem. Ya canına bir şey olsa diye sana bir şey olsaydı ne yapacaktım ben? Ha? Sana bir şey olsaydı ne yapacaktım gerizekalı?
Dayı.
Abi ya bu ne sevgi, bu ne ızdırap.
Çok korktum.
Oh.
Ah be Haşmet Bey. Bir kere de düzgün sevsen.
<coughs> Ne yapıyorsun ya? Boğacaksın. Allah Allah. Kendine gel. Ben eve çıkıyorum, işlerim var, şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Bir şeyler yapacağım işte. Şey yapacağım. Sana ne?
Babası kılıklı işte, ne olacak? Hadi. Hadi.
Çabuk eve çıkıyorsun hemen.
Tamam siz gidin ben geliyorum.
Hadi hadi, olan olmuş hadi. Hadi yukarıya hadi.
Çabuk ol.
Hadi kızım hadi hadi.
Demin ne oldu ben hiç anlamadım.
Ben de bilmiyorum da. Dayın seni sevdi.
Melis biz çok teşekkür ederiz. Sen de yukarı çık istersen.
Ama araba
Arabayı ben Yusuf'a söylerim, halleder.
daha iyi olur galiba.
Teşekkür ederiz. Zeliha.
Bizim yüzümüzden oldu.
Hayır, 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 hayır Zeliha. Hayır, fena mı oldu? Hem bak kötü bir şekilde ifade etmiş olsa da o canavarın da içinde bir sevgi varmış, iyilik varmış görmüş olduk. Onlar zaten barışacaklar 2 dakikaya, üzülme sen. Hem Samet bulundu, ablamlar iyi. Üzülme artık Zeliha, mutlu ol, gül biraz.
Ben bir Yusuf arayayım. Aradım bugün açmadı hiç.
Ay açmaz ki. Hastaneye gitti o.
Ne hastanesi?
Oo, sizin dünyadan haberiniz yok. Bahar geldi, şuracıkta bayıldı. Yusuf kucaklayıp hastaneye götürdü.
Ne?
Tamam, teşekkür ederiz.
Ama